Günaydın, günaydın. Günaydın canlarım. Gel pıs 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 pıs. Gel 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 buraya gel gel. Pıs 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 pıs. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vererek başlayalım günümüze. Katlanarak da bize dönsün. Gel pıs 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 pıs. Verdiklerimiz bizimdir. Buradan götürdüklerimiz yanımızda. Verdiklerimiz bizimdir. Hadi gel. Gel bebeğim. Gel. Gel ye anneciğim. Gel kuzum. Gel pıs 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 pıs. Gel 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 sen de gel gel aşkım gel. Gel. Hadi bakalım. Hadi aferin size aferin. Hadi yiyin bakalım. Yiyin bakalım. Günaydın canlarım, günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz görüşmeyeli? Ay dün görüşemedik galiba değil mi? Dün video çekemedim. Dün biraz işlerim vardı. Çalıştım dün. Sürücü kursunda ilk yardım dersim vardı. Paşabahçe sürücü kursunda. Onu yaptım. Ancak işte eve gel falan. Vallahi yorulmuşum. İnanın yatsı namazını kılmadan yattım. Dedim gece kalkarım dedim. Çok şükür işte. 4 gibi falan kalktım. Hatta geçiyordu. Yok yok 4 değildi geçiyordu. Kalktım. İşte yatsı namazımı kıldım. Ondan sonra da bekledim. Daha yatmadım. Dedim bugün de dedim oruç tutayım dedim. Poşetimi de asıyorum Emine teyzeye. Burada da şeyler var. İşte soğan kabukları, domates kabukları böyle. Odarı var. Hareket tamam. Her iş yolunda Allah'ın izniyle mucizeler bize akıyor. Canlarım benim. Şu kameramı bir sileyim, kirlenmiş mi ne? İşte dedim ki bugün oruç tutayım dedim. Bir oruçla şifalanayım dedim. Orucu çok seviyorum. İbadet evet ama onunla beraber ilaveten sağlık için ben orucu tutuyorum. Çünkü nerelerde karşıma çıktıysa, araştırdıysam, baktıysam ondan sonra açlığın bir şifa olduğunu öğreniyorum, görüyorum, şahit oluyorum. Gerçekten de hani oruç tuttukça tuttukça ben zihnimin bile daha berraklaştığını hissettim biliyor musunuz? Hareketlerimin daha kolaylaştığını, mesela daha esnediğimi, bak bir tane gördünüz mü? Bakın mucizeler yağıyor bize, yağıyor. Gel bebeğim. Orucun ben kendi üzerimdeki etkilerini de çok deneyimliyorum. Yani böyle bir zindelik veriyor sanki böyle insana. Bu üstündeki ataleti atıyorsun. Sürekli çünkü yiyorsun. Hani.